SSK, EYT, Bağkur'luya %5 ek zam tablosu kesinleşti. 7.500 TL alan emekliye 9.815 TL çıplak maaş. En düşük aylığa %25 fark eklendi. Tahsis numara ile. Temmuz zammını öğrenen emekli ve memurlar şimdi de maaşlarını alacağı gün için geri sayıma başladı. Zam oranının belli olmasının hemen ardından hesaplamalar yapılmaya başlandı. Öte yandan gözler meclise çevrilmiş durumda. Memurların ve emeklilerin zam oranını yükselten torba yasa, TBMM Genel Kurulu'nda görüşülecek. Bu kapsamda bazı sorular merak edilip araştırılıyor. Peki, Temmuz 2023'te ne kadar maaş alırım? En düşük emekli maaşı ne kadar oldu? 7500 TL alana zam yapılacak mı? İşte tablo tablo maaşlar ve ek ödemeler haberimizde. Zam oranlarının belirlenmesiyle birlikte hesaplamalar yapılırken, dikkatler aynı zamanda meclise çevrildi. Memurların ve emeklilerin zam oranını artıracak düzenleme, TBMM Genel Kurulu'nda görüşülecek. Peki, en düşük emekli maaşı ne kadar, kaç TL oldu? Hangi emekli ne kadar maaş alacak? İşte yeni hesaplı tablolar haberimizde. Milyonlarca memur ve emekli Temmuz zammı için gün sayıyor. Zam oranlarının belli olmasının ardından hesaplamalar yapılmaya başlanırken, gözler bir yandan da meclise çevrilmiş durumda. Memurların ve emeklilerin zam oranını yükselten düzenlemeler, yarın TBMM Genel Kurulu'nda görüşülecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın onayının ardından da resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Peki zamlar ne zaman ödenecek? Kimler yararlanacak? Nasıl hesaplanacak? İşte merak edilen soruların yanıtları. Emeklilerin yeni maaş hesabı nasıl yapılacak? Önce tüm maaşlara zam oranı yansıtılacak. Bu oran tüm emeklilerde %25 olacak. Her ay verilen %4 ila 5 ek ödeme de yeni maaş üzerinden hesaplanarak ödenecek. Örneğin, 10.000 lira maaşı olan emekliye 400 lira da ek ödeme olmak üzere 10.400 lira veriliyordu. Şimdi %25 zamla 12.500 liralık yeni aylık üzerinden 500 lira ek ödeme verilecek, toplam 13.000 lira ödenecek. Ek ödemenin oranı nasıl belirleniyor? Kimler %5 ek ödeme alıyor? Bu yılın ilk yarısında ek ödemenin oranı 4066 liranın üstü aylıklarda maaşın %4'ü, altında ise %5'i olarak uygulandı. Bu sınır şimdi ise 4780 lira 70 kuruşa yükseldi. Yeni net maaşları bu tutarın üstünde olanların ek ödemesi %4, altında olanların ise %5 olarak hesaplanacak.